Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'nın önemli uluslararası düşünce kuruluşlarından Valdai Düşünce Kuruluşu'nun yirmi ikinci oturumuna katılarak Rusya ve dünya gündemine ilişkin açıklamalar yaptı. Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan İsrail'in Filistin topraklarına saldırısına ve Amerika-Rusya ilişkilerinden Rus ordusundaki son duruma kadar birçok konu hakkında konuşan Putin, özellikle İsrail'in Filistin halkına yönelik devam eden saldırılarına değindi. İsrail'in Gazze şehrini işgali ve Gazze halkına saldırılarını eleştiren Putin, Batı yanlısı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres bile "Gazze dünyanın en büyük çocuk mezarlığı haline geldi" dedi. Bundan daha trajik ve üzücü olan ne olabilir? Gazze'deki durum modern insanlık tarihinde korkunç bir olay ifadelerini kullandı. Rusya'nın NATO güçlerine saldıracağına dönük iddialarla ilgili konuşan Putin, Rusya'nın NATO'ya saldıracağına inanmak imkansızdır. Eğer biri askeri alanda rekabet etmek istiyorsa Rusya'nın çok kez hızlı yanıt verdiği unutulmamalı diye konuştu. Putin ayrıca Trump'ın geçtiğimiz günlerde Rusya'ya yönelik kağıt kaplan benzetmesine de değindi. Putin, kağıttan kaplanmış. Gidin bu kağıt kaplanla mücadele edin bakalım. Sonra ne oluyor? Eğer bütün NATO bloğuyla mücadele ediyorsak, hareket ediyor ve ilerliyorsak, kendimize güven duyuyorsak ve buna rağmen bir kağıt kaplansak, o zaman NATO'nun kendisi nedir ifadelerini kullandı. Putin, NATO üyesi ülkeleri Ukrayna'da Rusya'ya karşı savaşmakla suçlayarak Ukrayna'ya istihbarat, askeri eğitim ve silah sağlıyorlar dedi. Ukrayna nasıl anlaşacağını düşünse iyi olur. Yeterince askeri personelimiz var ifadelerini kullanan Putin bir çağrı yaparak Ukrayna askerlerine ordudan ayrılmalarını söyledi.